أنا أعلم، بل أشعر بأنكم أنتم وأتباع الشيخ قدم صفوه في العالم قلقون ومتألمون على وضع الصحي. شوف بليورم بليورم، هم سيس، هم توم عالمدكي أتباع أتباعلر، بنم سالك، درومدن، درومدن. çok tedirgin ve sıkıntılıdırlar, sıkıntılısınız. Fakat uziyet ameliyatı ameliyet kastara bil kalb bil marratı talihte velhamdülillahi rabbil alemin. Ben üçüncü kere oldu, anju oluyorum. Yüce Rabbime bunun üzerine hamd olsun. Vakat avsahin atıbba Ay! Vakat ve adamı ta'f ve irhaq ve doktorlar defalarca tavsiyede bulundular. Kesinlikle istirahat etmeniz lazımdır ve yorulmamanız lazımdır. Lakin ne kultu fi nefsi hal abdu zayıf. Kayf hey kayf hey ati ila buna ve la ara ve lo cüzün basit min atba'i walid şeyh walid kudüs sabu. Yalnız ben kendi kendime şöyle düşündüm. Olur mu ben buraya kadar gelirim? Velev ki Şeyh Hazretleri'nin Az bir kısım yeter. وإذا كنتم أيها الأخوة مشتاقون إلى هذا العبد الضعيف فثقوا بأنني مشتاق إليكم أكثر مما أنتم مشتاقون إليّ. إنن كي. eğer siz bana مشتاق <سؤال> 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 وكما تعلمون يا مؤخرا لان مصحفه لا تساعدني على الكلام بالاضافه الى انني لست اهلا للوعظ والارشاد لكنني اذكركم بما سمعته من الشيخ والد قدس سره من النصائح والارشاد konuşmaya veya vaaz etmeye e, müsait olmamam ile beraber e, kendimi de layık görmüyorum ama şey hazretlerinden duyduğum birkaç e, sözü size aktarmak arzu ediyorum istiyorum. ve ya hu ana el el yev dayfun ve dayf min kiram أيها الأخوة، اليوم أنا مسافركم من من فهل يكون يا أخوة إكرامكم لي بتقبيل يدي؟ هل يكون إكرامكم لي بتقديم أنواع المأكولات من الطعام والشراب لي؟ هل يكون إكرامكم لي بأن تجمعوا لي الأموال؟ لا يا أخوة İkramı kumini, la Değerli kardeşlerim, ben bana olacak olan ikramınız el öpmek midir? Etrafında toplanmanız mıdır? Bana mal mülk toplanmanız mıdır? Hayır, şüphesiz ikramınız bu değildir. Bana çeşit çeşit yemekler takdim etmeniz midir? Yok, sizin bana ikramınız bu değildir. Ben Abdül zayıf. Müştebaktuk bikum bi aybi ya akhwa. Laka agnana Allahu subhanahu wa taala an dunya alnas wal hamdulillahi rabbil Değerli kardeşlerim ben bunun için sizin aranıza gelmedim, bir arada toplanmadık. Çünkü yüce Mevla bizi insanların maddiyetinden mustağni kıldı, yeterli kıldı. Gözümüz kimsenin elinde yok. يا أخوة إكرامكم لي يكون بإقبالكم على دينكم إكرامكم لي يكون ببعدكم عن الحرام إكرامكم لي يكون بمحافظتكم على تربية أبنائكم وبناتكم تربية إسلامية صحيحة Değerli kardeşlerim, sizin bana olacak olan ikramınız budur, dininize Peygamberin şeriatına uymaktır. Çocuklarınıza sahip çıkmaktır. Onları dine, İslam'a, ahlaka yönlendirmektir. İkramınız bana bu olur. İkramukum mi yakuru bi Ve inşallah entum Sizin bana olacak olan ikramınız Şeyh Hazretlerinin adabına vefalı olmanızdır. Ve inşallah كندشينه ده شيخ اجلترينه أهلي اهل فارجوكم غايه الرجاء ان لا تنسوا توجيهات الشيخ الوالد قدس سروره وارشاداته لكم ارجوكم ان لا تنسوا ان لا تسمحوا لشهوات الدنيا ان تسرق منكم دينكم ان لا تسمحوا لملذات الدنيا ان تاخذ منكم ابنائكم وبناتكم ونساءكم سزم رجام بودر Şeyh Hazretlerinin ihmal etmeyin. Şeyh Hazretlerinin size olan tevcihatı ve yönlendirilmesine göre hareket edin. Sizden ricam budur. Şehvetler, arzular sizi aldatmasın. Çocuklarınızı kaybetmesin. Harama düşmemenizdir sizden ricam. Ercukum eyvah ve amulum minkum en temkul الصحيحه sahiha en islam en hanifi bilat حتى تكون سببا لمحبة الناس للإسلام. سيدان رجام بدر بير إنسان لرا حقيقي إسلامية ينصتما جركك ديني ينصتما و باشكالرا أرنك أولما باشكالرا فايدالو أولما. يا أخوة لا شك أن المسلمين في هذا البلاد لو تمسكوا بإسلامهم ve أعطوا صورة حسنة عن هذا الدين العظيم. Lekanu nimeten ve sebep en intişar İslam fi hada Değerli kardeşlerim, Müslüman kimseler eğer bu bölgelerde, bu ülkelerde İslamiyetin hakiki ve gerçek eee fotoğrafını yansıtsaydılar, gerçek örnek olsaydılar, e, diğer insanlar, gayrimüslimanlar da onlardan ibret alacaklardı ve bu bölgelerde, bu ülkelerde çok büyük faydaları olacaktı. Kama kanın tşer İslam kâdîman fi vilâd el-ı ve el ala aylı tüdjarın âdîl din, bi kanu sadîkin ma islamihim muhafızîn alayhi. Ma kanu yuşamun ala dinihim bi aylı theman, kanu sadîkin ma ma xalîthîhim jell jallâhu. Aynı makan. Nasıl ki geçmiş zamanlarda hem doğuda hem batıda böyle gerçek ve sadık dinine samimi ve sadık doğru dürüst tüccarların sebebiyle vasıtası ile hiç kimseye hile yapmadan doğruluk ile hareket ederek sadakat ile hareket ederek hem batıda hem doğuda örnek oldular. نشر لكن مع الأسف الشديد أصبح الناس على العكس اليوم إلا من أكرمه الله سبحانه وتعالى فبدلا من أن نعطي صورة مشرقة عن الإسلام فقد شوه الكثير من المسلمين صورة الإسلام بأفعالهم السيئة وأخلاقهم المنحرفة والخطر الأكبر يكون على الأبناء والبنات. Değerli kardeşlerim, teessüf ediyorum ki bugün Müslümanlar doğru dürüst olmadıkları için kendi şehvetlerine ve arzularına, nefsin arzularına tabi oldukları için evet İslamiyet'e büyük zararlar verdiler, insanlara zararlar verdiler. Özellikle onların evlatları ve onların kızlarını sahip çıkmadılar. Onların sebebiyle لار ماذا تفيدنا الأموال إذا نحن خسرنا ديننا يا أخوة؟ ماذا تفيدنا الدنيا إذا نحن خسرنا دين أولادنا لا سمح الله؟ والله يا أخوة إن لم نحافظ عليهم سيكونون ضحية للفساد، سيكونون عرضة للانحلال الخلقي، سيكونون عرضة للكفر والإلحاد والعياذ بالله. Değerli kardeşlerim, dünya malı bize ne fayda verir ki eğer biz dinimize sahip çıkmazsak, çocuklarımıza sahip çıkmazsak, onları doğru yola yönlendirmezsek, bir akis olursa o zaman bizim evlatlarımız, bizim kızlarımız, bizim çocuklarımız fısk ve fucura sebep olurlar ve en büyük zarara sebep olurlar. Ve ya el dünya mehme talet fe والنبي عليه الصلاة والسلام يقول إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء Değerli kardeşlerim, dünyana kadar uzun olursa günleri sayılıdır. Peygamber şöyle Dünya tatlıdır ama dünyada iken o dünyanın şehvet ve lezzetleri için ahlakınızı bozmayın. Dünya sizi aldatmasın, dünya sizi kandırmasın. Ayyuhal muslimun, لو نظرنا الى غير المسلمين في العالم لوجدنا انهم حريصون كل الحرص على شخصيتهم والحفاظ على تقاليدهم فلهم أَسْمَاءُهُمُ الخاصة بهم أيها الإخوة kendi kendi ولهم عاداتهم القديمة وتقاليدهم لا يتركونها ولغتهم يلقنونها لأبنائهم ويحافظون على دينهم بوحدتهم وغيرتهم على تراثهم وبالمحافظة عليه ومحبتهم ومحبة بعضهم لبعض بعض. Değerli kardeşlerim, onlar kendi ürf adetlerini terk etmiyorlar. Kendi dini kurallarını terk etmiyorlar, kültürlerini terk etmiyorlar, dil ve lügatlarını bile terk etmiyorlar. Ve kendi çocuklarına da بين توصية ديوران وبيربيلنا صاحب شك يوران فيا أين المسلمون اليوم من كل هذا لقد أضاع أكثر المسلمين دينهم وأخلاقهم وقيمهم وعاداتهم ونخوتهم وغيرتهم إلا من أكرمه الله سبحانه وتعالى نرد onların ahlakı, onların dürüstlüğü, onların samimiyeti, onların o peygamber ali sallallahu onlara bıraktığı o ahlak, o sünnet, o dürüstlükler de hepsini kaybetmişlerdi. Habahuha ve hum yalqudun wara'a şey'in zehidan min minli ve dolarlar Onlar dolar parasal oldukları için para arkasında düşerek اشتابون يا أخوة لقد اضاع كثير من المسلمين دينهم واولادهم مقابل ثمن بخس من من المغريات والشهوات. اي اليق بامه دينها الاسلام الحنيف ورسولها محمد عليه الصلاه والسلام ان تنزل الى هذا المستوى؟ ديالي İşte dünya uğrunda çok Müslümanlar çocuklarını, ailelerini kaybetmişlerdir. Peki Müslümana bu yakışır mı? Peygamberin ümmetine yakışır mı? Ve Peygamberi Muhammed olan Müslümanlara, Ali salat ve Müslümanlara bu yakışır mı? Elbette yakışmaz. Eyvahel ukhvah. Eyalikü bi ümmetun kâle anha Rabbuna subhanehu ve teâlâ. Kuntum hayra ümmetim. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله Değerli kardeşlerim, layık mıdır? Onların hakkında Yüce Mevla şöyle buyurmuştur. Siz ümmetlerin en hayırlısısınız. Emri bil maruf, nehi anil munkar ediyorsunuz, görevini yapıyorsunuz. Size yakışır mı bu ahlakı, bu dini, bu kuralları kaybetmek? Hayaliku bi ebnai hadihil -umma. أن يصلوا إلى هذا الحال المؤلم بعد أن جمع الإسلام شملهم في عصر النبوة والخلفاء الراشدين ووحد كلمتهم وأحب بعضهم بعضا وانطلقوا فاتحين البلاد من شرقها إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها بمكارم الأخلاق فتحا تلو تلو فتح. ديالي öyle bir ümmete ki asri saadette İslam'ı yaydılar, ahlakı yaydılar, nice fütuhatlar yaptılar. Peki o kadar insan alemine faydalı olmuşlardır, dini yaymışlardır. Peki onlara bu şekilde dinden uzak kalma, dinden mahrum olma, dinin zararlarına sebep olma böyle bir ümmete yakışır mı? Şüphesiz yakışmaz. فلمثل هذا أيها المسلمون يكاد القلب أن يذوب ألما إن كان في القلب إخلاص وصدق إن كان في القلب إيمان أيها الأخوة إير قد تإيمان إنصاف قلب لازم لذلك أقول لكم أيها الأخوة من باب التذكير

Değerli kardeşlerim, ben size şunu diyorum: Siz İslami kurallara, şahsiyetlerinize çok muha sahip çıkın. O İslami şahsiyete ile iftihar edin. Dininiz'e sahip olun. Dininiz'i ihmal etmeyin ve dininiz ile iftihar edin. Müslüman gerçek Müslüman olun. <laughs> إلى الحفاظ على الشخصية الإسلامية وحض على, وحض على تمييزها عن غيرها سواء في اللبس أو في العادات أو في غيرها يقول الرسول عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم قال قاردشترم فينبر عليه الصلاة والسلام إنسان عالمي المسلمان لا تشفيكتمش درس اسلامي أخلاقا صاحبون، إسلامي أخلاقك شخصية شخصيتنا يرلشترن، بُلندورن، جميل örnek olun ve başkalarınıza da faydalı, faydalı olun. والغريب أيها الأخوة إن كثيرا من المسلمين اليوم يزهدون في الحفاظ على هذه الشخصية الإسلامية ويسارعون في الذوبان في غيرهم. ويسعون في طمس معالم شخصيتهم الإسلامية لسبب جهلهم وقلة وعيهم مع الأسف الشديد. Değerli kardeşlerim, bugün bazı Müslümanlar vardır, başkaları tabi olarak, <laughs> başkaları taklit ederek İslami kurallarını kaybediyorlar, şahsiyetlerini kaybediyorlar ve İslam ahlakına, ahlakından uzak kalıyorlar. Fe ercuhum eyyuhel ikhva, gayet أن تتمسكوا بدينكم أن تتمسكوا بسنة نبيكم عليه الصلاة والسلام وأنتم في بلاد الغربة Değerli kardeşlerim, sizden ricam şudur, dininize sahip olun, dininizi koruyun, dininizi, dininizi yayın, kendinize ve başkalarınıza faydalı olun ve siz bu gürbet ülkelerde olmanız zamanda daha fazla دين النساء رجاء فإذا تمثلتم بدينكم يا أخوة سيكون أجركم مضاعفا عند الله سبحانه وتعالى المفروض أن تنصدروا بآداب طريقتكم ونهج مشايخنا الكرام وأن تعكسوا هذه الآداب على أنفسكم فلا يصدر عنكم إلا الخير لا يصدر منكم إلا العمل الصالح يا لقمة Siz dininize sahip olun, dininize sahip çıkın, Şeyh Hazretlerinin adabına sarılın, ahlakına sarılın ve başkalarınıza örnek olun. Sizde gayri adabı, ahlak görünmesin. başkalar sizde başka çeşit kötü ahlakları görmesin. El-Mafruh, en temteliku iman billahi subhanehu ve teala tettabat ala dinillahi azze ve أن تكونوا أصحاب شجاعة في امتثال أوامر الله تعالى منهياته Siz, sizin vacibiniz şudur, yüce Allah'ın dinine sarılmada, güçlü bir iman sahibi olmada, güzel ahlak sahibi olmada son derece cesaret göstermeniz gerekir. Vel sadık ya iman. فلا يكون ضعيفا أمام الشهوات المحرمة الرجل الشجاع صاحب الغيرة والشهامة والرجل العاقل هو الذي يحكم دينه وعقله هو الذي يسيطر على نفسه فلا يتركها تفعل ما تشاء جسور olan kimse dinine sahip çıkması, imanını güçlendirmesi, harama... huzursuzluklara esir olmamasıdır. Cesur budur. Erkek budur ve nefse maruz, haramlara ve şehvetlere maruz kalmayan kimsedir ve cesaretli bir şekilde haramlardan, yolsuzluklardan uzak kalan kimsedir. وَأَمَّا الَّذِي يَتْبَعُ هَوَى نَفْسِهِ ف۪ي كُلِّ مَا تَطْلُوا مِنْهُ فَهُوَ اِنْسَانٌ جَبَانٌ ليس لديه رجولة ولا شهامة إسلامية. Değerli kardeşlerim, nefsin esiri olan, nefsin arzu ve isteklerine tab tabi olan kimse kesinlikle hiçbir cesareti yoktur, hiçbir kahramanlığı yoktur. Zayıf odur. Ve ahva, kem kuntu atemennâ an abdâ beynekum ve en atecevvel beyne ahdâ'a şeyh fi vilayat Almanya. ولايات ألمانية ولكن كما تعلمون صحتي لا تساعدني وكما يقول الشاعر ما كل ما يتمنى المرء يدركه تجري الرياح بما لا تشتري السفن Değerli kardeşlerim arzum buydu sizi görmek, sizinle beraber oturmak, Almanya'nın diğer ülkelerinde dolaşmak, şeyhın etbalarıyla oturmak ama şairin buyurduğu gibi يا هر ارزو ettiği olmuyor, Çünkü gemi istemediği, yani gemi seyrettiği zaman evet, rüzgar, göre bazen لا تساعدني على الكلام اكثر من ذلك فأرجو الله سبحانه وتعالى من فضله وكرمه ان يوفقكم لما يحبه ويرضاه وان ياخذ بايديكم الى ما فيه فلاحكم ونجاحكم في الدنيا والآخرة وأن يصغر الدنيا في أعيننا ويكبر الآخرة في قلوبنا وربنا على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Değerli kardeşlerim artık e, sıhhatın sağlığın müsaade vermiyor ki sizinle konuşacağım Mevla'dan bununla yetiniyorum Mevla'dan arzum şudur rica ediyorum Mevla Size güçlü bir iman ihsan eylesin, dünyayı gözünüzde küçültsün ve Allah'ı gözünüzde büyütsün, dini ve imanı gözünüzde büyütsün ve sizi muvaffak eylesin. Rabbim her şeye adet etsin. İla <laughs> şerefi nebi aleyhissalatu vesselam ve ila ruhi saadatina ve meşayihina ve emvatina ve emvatil muslimin ve ila ruhi şeyhina el-fatiha.